Anlatıldığına göre adamın biri Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimizin yanına gelerek şöyle sordu. Ey Allah'ın Resulü! Annem yanımda benimle birlikte kalıyor. Yaşlandı. Bizzat ellerimle yemeğini yediriyor, suyunu içiriyor ve abdestini aldırıyorum. Bir yere gideceği zaman onu sırtımda taşıyarak götürüyorum. Bu şekilde onun hakkını ödemiş olur muyum diye sorunca Resulullah aleyhissalatü vesselam, hayır, %1'ini dahi ödemiş olmazsın. Fakat yaptıkların çok güzel. Allah az bir iyiliğe mukabil çok sevap ihsan eder buyurdu. Sadaka Habibullah.